Türklerin hayatında ölüye duyulan saygıdan dolayı mezar geleneğinin özel bir yeri vardır.
Üç Kümbetler, Cimcime Hatun Kümbeti, Emir Saltuk Kümbeti. Erzurum'da bulunan yirmi bir kümbet belgesel haline getirildi. Valiliğin yaptığı çalışma izleyiciler tarafından büyük beğeni topladı.
Değişik dönemlerde farklılıklar göstermekle beraber ana hatlarıyla aynı anlayışın devamlılığına işaret etmektedir.
Erzurum'da kümbet kültürü geçmişten geleceğe uzanıyor. Değişik dönemlerde farklılıklar göstermekle beraber kentte bulunan yirmi bir kümbet ana hatlarıyla aynı anlayışın devamlılığına işaret ediyor. Bu kapsamda Erzurum Valiliği bu kümbetleri konu alan kısa bir belgesel hazırladı. Valiliğin sosyal medya hesabından paylaşılan belgesel kısa sürede büyük beğeni topladı.